Çok şükür abi. Vallahi merak ettim. Bir aksilik çıkmadı değil mi?
Sen emanetleri al, ben yola devam edeyim.
Gel bakalım, aktarma var.
Songül nasıl? İyi mi?
Nasıl olsun? Babamın zoruyla okula başladı yeniden. Ama aklı derslerde mi desen? Değil.
Ya babam? O nasıl?
İyi değil. Biz kötü olmayalım diye belli etmemeye çalışıyor. Odasına girdiğinde ağladığını duyuyorum ben.
Bir de senin yokluğun. Babam anlamıyor. Bunları neden yaptığını anlamıyor. Ama ben biliyorum. Sırf benim yüreğime su serpesin diye. Evladımın, annemizin kanı yerde kalmasın diye düştün yollara. Bütün bu acılara sebep olan adamı getireceksin önüme. Ben de sırf o günü görmek için yaşayacağım. O adamın yüzüne bakıp sırtına tükürmek için yaşayacağım. Sen bu uğurda babamdan, sevdandan, hayatından geçtin. Ben de yaşamaya devam edeceğim. Sana verdiğim sözü tutacağım.
Bekle İlknur Hanım. Sözüm söz. Bekle. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Mahir abimin kahvesini söyler misin? Günaydın abi. Afiyettesindir inşallah.
Sağ olasın. Sen?
İyiyim abi. Sağlığına duacıyım. Ee, abi bu bizim mahallenin pazarı. Ben sabahları kontrol etmeye gidiyorum da tezgahları falan. Bizim Mehmet amcanın olduğu yeri gasp etmeye çalışmışlar. Tabii o iş öyle kolay mı abi? Biz hemen esnafla birleştik. Adamın haddini bildirdik. Adam da zaten Mehmet amcanın elini öptü. Helallik istedi. Çok uzatmadı yani.
İşler hal yoluna girdi yani.
İşler hal yoluna girdi abi de. Sabahtan beri bir tane yabancı bir araba dolaşıyor burada. İçlerinde de kıl kuyruklar. Ben o heriflerin tiplerini çok sevmedim abi. Yani adamların tiplerinde meymenet yok.
Bir soluklan delikanlı. Otur bakalım.
Sağ ol abi.
Sağ olasın. Adın ne senin?
Doğan abi.
Dünden beri mahalleye adım atar atmaz başlıyorsun rapora.
E vazifem abi.
Kim vazifelendirdi seni bu işle?
Kimse abi, ben kendim yani. Şimdi tabii senin işin başından aşkındır yani. Burada olanları haberdar edecek, e, ne bileyim hal budur diyecek bir göze ihtiyacın olur diye düşündüm.
İyi hoş da senin okulun, başka bir meşgalen yok mu?
Yok abi. Yani ben sen gelene kadar burada boş gezenin boş kalfasıydım. Sen gelince sana yardım ediyorum işte.
Benim yardıma ihtiyacım yok, sağ olasın. Madem işin de yok, okula git.
Abi beni bu yaştan sonra hangi okula alsın? Ben ne A B C'yi biliyorum ne sayı saymayı biliyorum. Abi benim anam da yok babam da yok. Eğer müsaade edersen ben senin yamacında gölgelenir giderim. Heh abi bak bahsettiğim araba bu işte. İçindekiler de kıl kuyruklar. Abi sen kahveni yudumlamaya devam et. Ben bakıp geliyorum, tamam mı?
El aman dedim, dinletemedim ev sahibini. İlle de çıkın diyor. Ben nasıl ev bulurum? Kış kapıda. Zaten yaş gelmiş seksene. Hanım desen yetmiş beş. Biz bu halimizle nasıl ev buluruz, nasıl taşınırız bilemiyorum ya.
Sen dert etme bunları güzel amcam. Ben ev sahibinle konuşurum. Olur yok, ev bulurum, sırtımda taşırım sizi. Sen canını sıkma yeter ki.
Allah razı olsun evladım.
Cümlemizden.
Senin de yuvan kurulsun, içinde huzurun, dirliğin daim olsun.
Abi.
Sağ ol.
Abi. Bu heriflerin derdi Belgin ablayla. Dükkanı kontrol edip duruyorlar. Niyetleri de temiz değil bence.
Hemen kaybol buradan.
Abi.
Yaşıyor değil mi?
Omzundan vuruldu, merak etme. Geçin siz de arkaya.
Abi.
Ben sana kaybol demedim mi?
Abi kusura bakma, seni yalnız bırakamadım.
Bir daha sözümü dinlemezsen yanımda duramazsın ama.
Abi tamam, bundan sonra sen ne dersen o.
Tırmaneye haber ver. Dükkanda baygın bir adam var, gelip alsınlar.
Tamam abi, emrin olur.
Hemşire, doktor!
Kimse yok mu?
Gerek yok. Ben inerim.
Kanamam var.
Ölmedim ama.
Bu inatla çok yaşamazsın ama sen.
Nesi var?
Kurşun yarası.
Hemen ameliyathaneye hazırlayın. Nabzına bakın.
Sıyırdı galiba.
Allah'ım inşallah bir şey olmaz ablama.
Ne oldu Belgin, ne oldu?
Bilmiyorum, içeri götürdüler. Biz de şimdi geldik, omzundan vuruldu.
İçeride.
Ay nasıl korktu yazık. E kolay değil tabii. Kardeş gibiler, birlikte büyüdüler.
İyi. Madem siz buradasınız, yalnız kalmayacak. Bana eyvallah.
Allah'ım ne gizemli adam. Murat!
Nice yıllarımıza kadınım. Öbür yarım, imkansızım,
Ben bir yüzümü yıkayıp geliyorum. Hayır.
Gazan mübarek olsun. Silahına davranmaktan çekinme. Zira onlar çekinmeyecektir.
Var mı bir haber alan?
Benim adamlar da yer yarıldı içine girdi sanki.
Seyit'le konuştum, henüz izine rastlamamış.
Bu iş daha fazla uzarsa vay halimize.
Senin ne işin var burada?
Duydum ki yana yana kayıp mallarınızı arıyormuşsunuz.
Gideyim de bu ıstıraplarına bir son vereyim dedim.
Neymiş haber?
Mallar bende. Ben kaçırdım.